E bir taraftan da ayı Ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani şimdi? Ya dolayısıyla ha, ayı da asil bir hayvandır yani öyle.
Arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
Galatasaray konusu oldu mu karıyı da satarım, bilmem kimi de satarım, herkesi satarım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Ya Galatasaray seyirci manyak ya. Ya her maçı ben burada dünya küfür böyle falan niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
Eleştirenler kimler? Şimdi onları, onların topunu...
Anne! Anne!
But what can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football. Something happened. Everything is something happened. But anyway, now is in the table.
Tecavüz ettiler bize yani.
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Bunu şeye bağlıyorum ben. Ee, ee, bağlamıyorum.
Eğer Caner, Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkarır ama.
Hocam, hocam, hocam vallahi çok geçti. Hocam. Ne olur, ne olur. Hocam. Hocam.
Engin hakeme gittim bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün önünde. Böyle bir şey olur mu ya?
Önüme aldım soldan e, müthiş sol ayağımdan e, yapıştırdım.
Her sene bir rengi var.
Anne geliyorum. Anneciğim.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
I'm sorry ha. I'm sorry got to da jomina domina muzumba fake. Ah ah I'm on this is what come on this is fucking go so.